Günaydın. Kahvaltıyı şöyle elimde kalan lavaşlardan böyle küçük bir pizza yapayım istedim. Az malzeme olsun. Yani evdekileri aklıma geldiğince çıkardım sizlerle beraber. Önce salçasını sürüyorum. Çayımızı demleyelim. Can'la bana bir yemek kaşığı çay kahvaltıda da akşam çayına da tam olarak yetiyor. Şimdi doğramış olduğum malzemelerimi eşit bir şekilde lavaşıma yerleştiriyorum. Can'a bol sucuklu yaptım. Bir tanesini sucuksuz yapacağım. Şöyle dolapta hafif yeşil biberlerim vardı. Kırmızı biber, zeytin, mısır. Bunları kullanacağım bu pizzamda. Çok böyle malzeme olmayacak dediğim gibi. Az malzeme. Mısırım da var. Evet, şöyle fırın kağıdına yerleştirdim. Bir tanesini böyle yarıdan böldüm bir tepsiye sığması için. Şunu da ızgarasının üzerinde pişireceğim. Zaten kaşarı erisin yeter. Kahvaltılık mini pizzalarım fırına gidiyor. Afiyetle. Yani kırılmasını istemem ama kırılırsa da ucuz bir şey nihayetinde.
Öyle aşkım. Öyle ömrüm. Öyle can tane.
Oo, iyileşmişsiniz Can Bey.
Hatice'm vallahi kafam hala dönüyor. Ama düne nazaran çok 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 iyiyim.
Tamam bir tanem, tamam. Şeyden randevu alalım mı sana?
Öyle.
Kanser hastalıkları bölümünde.
Niye ben kanser miyim?
Yok öyle davranıyorsun da.
Hatice'm beni kaç yıldır tanıyorsun?
3.
3 yıldır Hatice'm hastalıktan ölüyorum, yanıyorum, pişiyorum, başım dönüyor, kafayı yiyorum falan gibi bir şey söyledim mi sana?
Yani hasta olduğun zamanlar evet.
Hiç böyle burun kırı... Ben en son ne zaman böyle oldum?
Bilmiyorum.
O derece. Çünkü ben çok nadir hasta olurum Hatice'm.
İşte oldunuz mu da kök söktürüyorsunuz.
Bak askerde bile ben hasta oldum hasta doğru. Aşı oldumdan sonra inan gitti.
Penisilin olmuşsun değil mi?
Aynen of of of.
Şöyle haşlanmış yumurta yapmıştım. Onun da üstüne pul biber, karabiber ve yağla son dokunuş.
İyi yaşa.
Evet, karabiberin kokusu buraya kadar geldi.
Mükemmel.
<laughs> Elhamdülillah. Şöyle. En sonunda sıvı yağ. Anam ne kadar da güzel olmuş. Ay. Evet, birazcık hamuru fazla pişmiş ama olsun. Alttaki de iyi durumda. Hadi hayatım. Bu arada kahvaltı soframızı Can Bey hazırladı.
Böyle mi alayım?
<laughs> Teşekkür ederiz yardımlarınız için.
Böyle mi alıyorum? Nasıl alayım? Ben teşekkür ederim. Çekmeseydim ben ama çok.
Şimdi avokadoyu alıyorum yarıdan bölüp yarı yarıya krem peyniri ve avokado içerisine karabiber, birazcık tuz serpiyorum. Böyle sürülebilir bir hale getiriyorum ekmeğin üzerine. Ekmeği de tostu ısıttığınızda sürün sürün kahvaltıda yerin. Harika bir şey oluyor gerçekten, ben çok seviyorum. Diğer yarısını yapmadım ama krem peynirim azdı çünkü. Kalanını da krem peyniri aldığımda böyle muhafaza edeceğiz şimdi bunu poşete sarıp. Evet, mutfaktaki görev tamamlanmıştır. Ve sabahtan beri, kahvaltıdan beri Leyla ile Mecnun'a sardık. Onu izliyoruz. Şimdi ben buraya geçtiysem hazırlanıp dışarı çıkacaktırım. Acaba nereye gideceğim? Tabii siz kabak başlığından da anlayacaksınız bir nevi. Ama bir güzel hazırlanayım, başımı falan bağlayayım. Artık kendimi de göstereyim. Şimdi bir güzel hazırlandım sizlere arka fon eşliğinde arkadaşlar. Bir iki parça ürün göstermek istiyorum. Şurada ışık vuruyor ama. Şimdi yüzüme kullandığım, benim yüzüm T bölgem çok kuru özellikle. Şöyle NYX'in bir nemlendirici makyaj altı bazını kullanıyorum. Normalde kullandığım bütün fondötenleri yüzüm kusuyor pütür pütür. Bunu kullandıktan sonra üstüne Max Factor'un şöyle bir fondöteni kullanıyorum. Şu ürünü kapatıcı olarak kullanıyorum. Bu yurt dışından gelmiş. Çok pahalı bir şeymiş ama ben bunu gelin evinde yarışırken öğrendim. Oradaki makyöz arkadaş söyledi. Üzerine şöyle bir sabitleyici pudra. Bu da NYX'in. Çok güzel. Bir de şu farı önereceğim. Pigmenti çok yüksek bir far ve asla böyle uçmuyor yani. Böyle üzerime giyindim. Kabanımı giydim. Şimdi Damla'nın yanına gidiyoruz. Kapatamam sen böyle çalarsın. Evet, banyoda gitar keyfi.
Yani yani
Aslı abla.
Ha?
yaklaşık
Aşkım, hoş
Evet.
çok da
geldin.
YouTube'a da çekmek istedim.
oturmayız zaten. Bir gün sonra da set var çünkü.
Tamam. İyi yaptın.
Çok da oturmayız.
YouTube'daki bütün takipçilerine
Gelin evine geldim.
Yalçın'a da bir sorayım bakayım ben.
sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Yarın
Gelin evi sevenlere. Gelin evinin ilk haftası Meleğin prensesi bu ya. Bak reyhan şerbetini herkes yapıyor biliyorsun değil mi?
Benden sonra yapmaya başladı herkes.
Senden sonra ne güzel işte bak.
Evet.
Fikir verdin gelinlere.
Çok güzel oldu ama değil mi?
Hepsi de seni konuşuyor. Ne kadar mutlu oluyorum ben.
Evet.
Dedim benim cici gelinimdir o.
Gerçekten kamera arkasında konuşuluyor muyum?
Evet söylüyorlar.
Ya. <laughs>
Diyorlar ki biz Hatice'den gördük reyhan şerbetini. Vallahi bak.
Ya hamdolsun.
Ciddi söylüyorum. Hamdolsun. Ben de çok mutlu oluyorum. Güzel kalpli gelinim benim.
Evet.
Devam, yani gelin devam etsin.
Yapımcımız Cem Bey.
Hiçbir şey olmaz ya.
Cem Bey.
Nasılsınız efendim? YouTube sayfamıza hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olun.
Gelin evi All Star yaptığımız zaman
E tabii.
Tekrardan inşallah.
yani
<laughs> İnşallah.
Tabii ki.
<laughs>
Ben de istiyorum. Damla gitti. Gelin evinin yeni gelinleri.
Evet.
Benim hakkımı yendiğini konuşuyor. Damla.
Aşkım.
Evet burada. Şşt, Damla'nın hakkını yemeyin ama.
Yemeyin.
<laughs> Şimdi bu tarafa çeviriyorum.
Tamam.
Burada da güzel gelinler var. Bir de kamera arkası. Emre yok ki. İsmin ne bu arada, tanıştırmadım.
Beste.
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 Ay dişini mi kaşını da koymuş.
Kesinlikle Hatice'nin hakkını yediniz kızlar. İzledim hepinizi. Çok ayıp ettiniz.
Evet. Evet.
<laughs>
Kesinlikle, kesinlikle öyle oldu. Öyle mi diyorsunuz?
Kesinlikle öyle oldu. Hiç yakıştıramadım bu kadar naif.
Olsun. Seviliyor. Kız ne? Ha ay şey ne? Bileziğinde sandım bunu bir anda şaşırdım.
Evet.
Ben takıştırmadım. Bana da verin oradan biraz altın. Nasıl gidiyor? İki gün dinlendiniz siz tabii.
Aslanım çok hazırız.
Aslan gel, ben kalkıyorum. Gelin evi setinden çıktım. Yani Damlacığımın evinden. Ay şimdi dönerciye girdim. Eve döner ısmarladım. Daha doğrusu alıp gelecektim de içerisi fazla kalabalıktı. Abi ödemesini yapıp eve yolla dedim. İçecek aldım. Bize de söyledim. Can biraz hasta olduğu için eve getirttirmiyorum anneannemlere onu. Anneannemlere de öyle ısmarlayayım dedim. Bizim dönerler gelince eve geçeceğim. Şimdi anneannem. Aa, anneannem yağmayan her havada çamaşır asabilir. Hava yağmıyorsa asılır o çamaşır. <laughs> Saate bakar mısın? Saat kaç olmuş? Can yemeği yedi, direkt bilgisayara gitti. Saat 11.30 bu arada. Eve gitti, bilgisayarda işleri vardı çalışmaya. Şimdi beni almaya bir daha geri geldi. Maalesef ki bir dakika ya. Evet, şimdi güzel oldu. O dönemin içerisindeki soğan midemi çok çok rahatsız etti. Can da bana çer çöp.
<laughs> Churchill atacağım.
Çer çöp. <laughs> Çöp.
Churchill.
<laughs>
Çil çöp. Beni de bildiğimi unutturacağım durum.
İşte limonlu, tuzlu.
Canım çekti. Bir tane de hatta kamera karşısında yapayım hadi.
Ne yapacağım?
Bir tane de bana soda patlat. Getir.
Getireyim mi?
Sana zahmet.
Tamam.
Hem limonumuz da zayan
Şu duvarı da göstermeyecektik. <laughs> Alın bakın. Hep unuttum. Neyse son halini göstermeyiz, tamam mı? Aramızda kalsın, kimseye söylemeyin dolabın o halini. Duvarın o halini. Şuradan.
Geldin mi? Gel. Bu bitmiş hali. Bunu tam hali çak ne?
Hayatım açacak var. Niye öyle artistlikler yapıyorsun?
Nerede açacağımız?
Hı?
Sana bir açacak yolu gözüktü, atacağım. Bak elimi süreceğim yoksa şey kaşık kısmına.
Bir şey diyeceğim.
Tamam sana zahmet.
Yamultuyorsun ama kaşıklarımı öyle. Vallahi yamultuyorsun. Ya yap. Yap yap. Yap. Yap, dişçiye gideriz. Hani buradaydı? Hayatım ya. Beni çok uğraştırıyorsun sen.
Nerede ya?
Yarın
Dolabın üzerinde veya makinenin şey masanın üzerinde atacağım. Geliyorum.
hangi...
Lütfen.
Sen mi koydun masanın üstüne?
O sırada yapıyordum ya.
Neyse bir tane de mandalina yiyeyim.
Geldi. Evet. Sayıyorum. Çekiyor musun? Geç karşıma.
Ya atma onu bir yerlere.
Tamam.
Hadi.
Başlıyor musun? Başladın mı?
Evet çekiyor zaten.
Evet arkadaşlar. Bu soğuk kış günlerinde ve hastalıkların daha çok baş gösterdiği bu dönemlerde size harika bir kolay, basit ve inanılmaz faydalı bir içecekle karşınızdayım. Evet, sıcak içeceklerden boğazı tahriş olanlara gelsin bu video diyorum. Ve başlıyorum. Öncelikle bir tane doğal zengin mineralli maden suyuna ihtiyacınız var. Bu bir. İkincisi kaya tuzu, deniz tuzu, hiç fark etmez, yapıştır gelsin. Üçüncüsü uzun bir bardak. Bardak yani, sıradan bir bardak. Dördüncüsü yarım limon. Yani yarımın yarımı da olabilir. Limon yani. Limon yok mu? Sıkıntı değil. Mandalina da olur. Yok mu? Portakal. Yeter ki C vitamininin karşısından bir şey olsun yani. Fark etmez. Yapıştırıyorum. Önce limonu.
Dedim gerçekten bunun tarifini mi vereceğim?
<laughs>
Bilmeyenler var. Bak mesela sen bilmiyorsun. Bunun adı ne?
Ben adını bilmiyorum.
Dur, bunun adı ne mesela?
<laughs> Adını söylemiyorum.
Söyle bakayım, söyle.
Söylemek istemiyorum.
İşte bunu söyleyemeyenler için bu akılda kalıcı olacak ve bunun adı Churchill arkadaşlar.
Çer çöp.
Ne?
Çer çöp.
Söyleme.
Çer çöp.
Bak çok tatlı söylüyorsun. Şu an konsantrem bozuldu, yapma bunu. Ne bize ne izleyenlerine. Yazık günah bak. Limon da sıkamıyorum.
Hayatım sana bir tane bir şey anlatayım mı?
Anlat.
Babam küçükmüş.
Evet. Baban küçükmüş.
Evet, babam <laughs> küçükmüş.
Tamam.
Dedem onu bir çaycının yanına vermiş. Böyle çıraklık yapıyormuş köyde.
Tamam.
Ondan sonra çaycı babamdan gelen adam babamdan kahvede çay ocağında işte böyle kant istemiş. Babam da küçüktük hani uğraşmak istememiş. Demiş ki kant yok abi, yeni bitti. Adam demiş ki çay var mı? Var abi demiş. Kant var mı demiş. Kant yok abi, yeni bitti demiş. Sonra adam çayı istemiş. Sonra sen demiş ki patrona de ki bu amca geldiğinde bir daha kant içmek istiyormuş. Şimdi yokmuş. Sonra babam fırçayı yemiş. Bilmiyor musun?
Şu an
Kantın ne olduğunu bilmiyor musun?
duydum ama şu an
Sen hani kahvecilik yapmıştın?
yaptım canım. Buradan Şişli Fulya Semalarına selam olsun.
Hayatım kant sıcak su demekmiş.
Evet.
Kaynamış su.
Sade sıcak su doğru.
Evet.
Doğru.
İstediğim etkileşimi alamadım. Boşuna anlattım.
Ama ben İstanbul'un en modern semtinde kahvecilik yaptım Hatice'm. O da üniversite yıllarıydı.
Hayatım kant orada da kant, Giresun'un köyünde de kant.
Üniversite biteli ama üniversite zamanında ve üniversite biteli yıllar oldu yani. Yapma bunu lütfen.
Yaşlandın, kelin de gözüktü doğru.
Dur.
Na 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 na.
Neyse bunu ilerleyen videolarda sonuçlandıracağız. Bak sonuçlandıracağız diyorum. Spoiler vermiyorum daha fazla.
Hadi hayatım. Yap şunu artık.
Limonu sıktım.
Evet sıktım bir tane, gördü herkes.
Bak.
Hadi lütfen.
Yani bunun bir derecesi kıvamı yok. Olabildiğince sıktım. Ondan sonra tuza giriyorum. Tuz göz kararı. Ne kadar tuzlu olmasını istiyorsanız. Ama ne kadar bol sıkarsanız o kadar da fayda göstereceğine inanıyorum. Bu bitti. Ondan sonra soda yavaş. Maden suyu pardon. Ama yavaş. Neden? Yakın çekime gir. Bu yüzden yavaş. Show business.
Evet. Son şovunu da buraya temizleyerek yapabilirsin. Hayatım 5 dakikadır boş boş insanların vaktini aldık biz şu an.
Ama tarif çok kısa olunca bir şeyler yapmam gerekiyordu.
Anladım. Orayı da temizlersen bir tane.
Şöyle parmağımı şaklatsam da öyle bir olmuyor mu?
Takipçilerimize de iyi akşam.
O video video değil mi?
Olmuyor hayatım. Geçti. O moda yok. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çay çöpünde tarifini aldınız.
Hadi yine iyisiniz.
Görüşmek üzere.